Merhaba yıldızlarım, Rüyaya ve 2025 kalem kutumu tanıttığım videoma hepiniz teker teker hoş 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 geldiniz ve sefalar getirdiniz. Aslında bir hafta önce topluluk sekmemde kanala ara vereceğimi duyurmuştum. Ama <laughs> dürüst olayım, sizin ayrılığınıza daha çok dayanamadım. Ve dedim ki kanala hepten, hani bir süreliğine de olsa hepten kopmaktansa çok aktif olmasam da yine ufak ufak videolarımı yükleyeyim, devam edeyim diye düşündüm. Çünkü gerçekten bana iyi geliyorsunuz. O zaman dönelim videomuza. Bu videoyu yine sizlere fikir olsun ve çok istediğiniz için çekiyorum. Ve ben de açıkçası çekmekten çok keyif aldım videolardan. Ve kanalımda en çok izlenen videom. Aslında kalem kutumda çok minimal değişiklikler oldu. Yenilikler yani. Hatta gördüğünüz gibi kalem kutum bile aynı. Ama siz çok istediniz ve ben de çekiyorum. Kalem kutum <laughs> yine geçen seneyle aynı. Sanırım bir 5 yıl sonra da aynı kalem kutuyu kullanıyor olacağım. Ama hakikaten gerçekten kullanışlı ve sevdiğim bir kalem kutu. Yeni kalem kutu aradım aslında ama dedim ki hazır hala kullanılacak vaziyette boşuna masrafa gerek yok diye düşündüm. O zaman hemen içini tanıtalım. İçini <laughs> bu sefer dolu dolu doldurdum. Yine <laughs> konuşsam bir de heyecandan. Yine fosforlu kalemlerden başlamak istiyorum. Artık Noki'leri kullanmıyorum çünkü <laughs> doğal olarak Noki'ler miladını çoktan doldurdu. Biliyorsunuz bu D&R alışverişimde bu fosforlu kalemleri birlikte açmıştık. Bir tane bu şekilde Shine'ın pastelini, bir tane Penmark'ın canlısını ve bu şekilde de metaliğini götürüyorum artık. Ve uçlu kalem olarak da bir tane bu şekilde Servidip, bir tane de bu şekilde yedek olsun diye uçlu kalem <laughs> götüreceğim. Beni tanıyanlar yedeklemeyi ne kadar sevdiğimi biliyorlar. <laughs> Biliyorlardır zaten. Gerçekten elim ayağıma dolandı. Çok özlemişim sizinle konuşmayı. Yıldızlarım açılıyor yarın okullar. Heyecanlı mıyız, üzgün müyüz, mutlu muyuz? Umarım çok mutluyuzdur. Yorumlarda bunun hakkında da konuşursak çok mutlu olacağım. Ve devam edelim. Neyden devam edelim? <laughs> Bence keçeli kalemlerimizden devam edelim. Keçeli kalemlerimiz birazcık çeşitlendi. Öncelikle olmazsa olmaz Stabilo'nun bu kalın uçlarından getireceğim. Ve de bunu <laughs> Flying Tiger'dan aldık. <laughs> Yine mükemmel bir telaffuz ve yine ben. Her neyse, uçan kaplan işte. <laughs> Yani memnun muyum? Evet. Memnun olmamam için çok da bir sebep yok açıkçası. Ve bir tane de Bic'in bu 24'lük setinden turuncu rengini getireceğim. <laughs> Okulun ilk günü için. Yani her şeyimi sizinle yapmışım, <laughs> onu fark ediyorum şu anda. Bunu da mini kırtasiye alışverişimde açmıştım.
Ve geçelim <laughs> geçen seneden beri değişmeyen neredeyse tek şeye. <laughs> Bu şekilde finelinerlar, Globox'un finelinerları. Bunları çok arıyorum bu arada. Teddy'den almıştım ama şu anda bulamıyorum. Bayağı da eskidi gördüğünüz gibi. Yine de götürüyorum. Yine 3 renk ve kırmızımız var. Ayrıca da şu şekilde tükenmez kalemlerimiz var. 4 tane tükenmez kalem getiriyorum bu sefer. Bu arada siyah tükenmez kalem olarak bana dedem bu şekilde bir kalem hediye etmişti. Şimdi markasını tam bilmiyorum. Yani sanırım markası bu. <laughs> Ama gerçekten çok güzel ve ince yazıyor sanılanın aksine. Yani görünenin aksine daha doğrusu. Ve MyTeach'in yine bu şekilde tükenmez kalemlerini getireceğim. Farklı renklerde. Bu da bu arada mavi yani lacivert yazıyor. <laughs> Sığamıyor kadraja. Ve de <laughs> olmazsa olmazımız kurşun kalem. Artık bir tane götürüyorum kurşun kalem ama yine de kömür gibi yazdığı için bunu götüreceğim. Okulun ilk gününde kendimize inanıyoruz yıldızlarım. Ve <laughs> olmazsa olmaz hiç bıkmayacağım herhalde. Bu şekilde kırmızı kalem götürüyorum. Gördüğünüz gibi zaten bir sürü kırmızı kalem stoklamışım. Bunları 4-5 yıla anca bitiririm herhalde. Ve de yıldızlarım, bu sene okul için ayrıca bir alışveriş yapmadım. Daha doğrusu yani çok böyle ufak ufak ihtiyaçlarım vardı ve bunları da toplu bir şekilde almadım. Bunun için de sizlere bu yıl okula dönüş kırtasiye videosu çekemeyebilirim. Kusuruma bakmayın. Çok az bir şey kaldı kalem kutumuzda zaten. Şöyle iki tane silgimiz var. Bu sefer siyah silgi götürüyorum. Çünkü dürüst olayım. Geçen sene size gösterdiğim silgiyi halen ve halen kullanamadım. Sanırım gerçekten siyah silgilerde kullanırken daha rahat ediyorum. Önce bir bunları bitireyim, sonra onları da kullanırım inşallah. Ve bu şekilde uç. Geçen videomda uç koymayı unutmuşum ve çok dikkatli bir yıldızım hatırlatmış. Çok tatlı kutusu değil mi rengi? <laughs> Kameracım netlerse tabii ki. Ve son olarak kalem kutumuzda bir tane Daxtil ve bu şekilde kalem tıraşımız var. Evet yıldızlarım, 2025 kalem kutum bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım 2026'da da aynı coşku ve neşeyle tekrardan çekeriz. Yani tabii ki çekmemi isterseniz. Aynı zamanda ben genellikle tahta kalemlerini ve bu şekilde anahtarımı falan genellikle çantama koyuyorum. Ama ara sıra kalem kutumda da olduğu oluyor. Bunun için bir hatırlatma yapayım dedim. Gerçekten kalem kutu tanıtmayı çok seviyorum yıldızlarım. Siz de bu tarzda videolar seviyorsanız yeni bir içerik getirip kanalıma tek renk kalem kutu diye bir video fikri geliyor aklıma. Siz de isterseniz çekerim. Beni izlerken gülmeyi ve birbirinizi çok sevmeyi unutmayın yıldızlarım. Peki okul çantamı tanıttığım bir videoda ister misiniz? Yorumlarda yazacak bir sürü <laughs> şeyiniz oldu. Beni izlerken gülmeyi ve birbirinizi çok sevmeyi unutmayın. Hoşçakalın yıldızlarım.
Sizleri çok seviyorum. Okul için hiç üzülmeyin. Umarım bu sene hepimiz için mutluluklarla, başarılarla geçer. Hoşçakalın.